Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin seksen yedinci yılında Almanya'nın başkenti Berlin'le Avusturya'nın başkenti Viyana'da düzenlenen törenlerle anıldı. Türkiye'nin Berlin Başkonsolosluğu'nda yapılan törende, önce saygı duruşunda bulunuldu. Ardından İstiklal Marşı okundu. Törende konuşan Türkiye'nin Berlin Başkonsolosu İlker Okan Şanlı, Atatürk'ü hiç dinmeyen bir özlem, minnet, saygı ve sevgiyle andıklarını söyledi. Şanlı, Türk milletinin aradan geçen onlarca yıla rağmen atasına duyduğu derin bağlılığı güçlü biçimde koruduğunu vurguladı. Berlin'de bir araya gelen vatandaşlarla birlikte Atatürk'ün yasını tuttuklarını belirten Şanlı, on Kasımların yalnızca bir anma günü olmadığını, aynı zamanda Atatürk'ün eşsiz hizmetlerini daha iyi anlamak için önemli birer fırsat olduğunu ifade etti. Törende Atatürk'ün sevdiği eserlerden oluşan bir dinleti sunuldu, Atatürk'ün son dönemini anlatan bir belgesel gösterildi. Öğretmen Mukaddes Karaağaç, Atatürk'ün eğitime verdiği önemi anlattı. Program, öğrencilerden oluşan grubun sergilediği zeybek gösterisiyle devam etti. Avusturya'nın başkenti Viyana'da da Gazi Mustafa Kemal Atatürk için bir anma töreni düzenlendi. Törene Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Gürsel Dönmez, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Feridun Sinirlioğlu, Birleşmiş Milletler Viyana Ofisi nezdinde Daimi Temsilcisi Büyükelçi Levent Eler ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Daimi Temsilcisi Büyükelçi Zeynep Kızıltan ile Türk toplumundan çok sayıda temsilci katıldı.